Kadri Bey. Merhaba.
Merhaba. Ya şu Kadri'ye alışamadım ben daha. Arkasına bir de bey ekliyorsun. Yani iyice kafam Allah bullak oluyor benim ya. Ya sen bana Kado de, sen de rahat et, ben de rahat edeyim hocam ya.
Olur. Kado.
Bak, şimdi aynı telden çalmaya başladık.
Bizimki nerede?
Soyunma odasında hazırlanıyor.
Nasıl peki?
Zıpkın zıpkın. Merak etme sen onu.
Ee, şey, ben buraya gelmeden Yaman Hoca ile görüştüm.
Heh.
Bana ilk üç round rakibini yorsun dedi. Dördüncü round atak yapsın ve vücuduna çalışsın dedi. Şimdi benim söylemem doğru olmaz. Sen usulünce iletir misin?
Ya hocam sen merak etme ya. Onun köşesinde ben varım. Rakibini ilmek ilmek çözdüm. Kitap gibi okudum. Şimdi bizimki çıkacak. İki ters bir düz süeter örer gibi yıkacak bunu. İkinci roundda biter o iş. Rahat ol.
İnşallah.
Ya inşallah filan yok. İkinci round dedim. Biter. Hep beraber nişana.
Sağ ol Kadri. Kado.
Heh. Müsaadenle ben bir gideyim. Malum son hazırlıklar.
Tamam, kolay gelsin. Benim de burada olduğumu söyler misin? Bir de ona çok güvendiğimi.
Tamam.
Suna. Merhaba.
Merhaba Tansel.
Bir geçmiş olsun demek yok mu? Başıma gelenleri duymuşsundur. Hani bir şans vermiştim. Ben de iyi değerlendirmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Sözünüzde durmuyorsunuz doktor hanım.
Yine türlü oyunlarla yakanı kurtardın demek ha? Vallahi bravo. Ama bu her zaman böyle gitmez biliyorsun değil mi? Umarım sen de aldı aldı gibi yaptıklarının bedelini ödersin.
Ben yaptıklarımın bedelini kat be kat ödedim Suna. Sensiz geçen birkaç ay bir ömür hapisten daha beter bir bedel benim için.
Güzel. Sol sağ. Aparkat. İyi kirve. Şimdi kollarını çevir. Güzel. Güzel. Sola devam et.
Güzel. Şahin de burada olduğuna göre takım tamam.
Sen bu kara belanın geleceğini biliyordun değil mi abi?
Herhalde biliyordum oğlum. Benim pasaportuna mühür vurmadığım adam senin köşene gelebilir mi lan? Ha? Şahin, sen bir akreditasyon kartlarına bak bakayım.
Tamamdır abi.
Beş şöyle. Bak, ben öyle Yaman Hoca gibi, Zafer Hoca gibi afonfisli laflar edemem. Zaten üç beş kelimeyle hayatımı idame ettiriyorum. Yani öyle benden gaza getiren bir konuşma bekleme. Çünkü ben bilmem. Ama bildiğim bir şey var. Gardını sıkı tutacaksın. Yumruğunu sıkı çakacaksın. Karaciğerini evladın gibi koruyacaksın. Kulağın bende, gözün rakipte olacak. Aklında da tek bir şey, şampiyonluk hayalin olacak. Senin kendinden şüphen var mı? Yok. Evelallah. Bizim de senden şüphemiz yok. Ama seni ayıktırayım. Senin üstünde Yaman Hoca gibi, Zafer Hoca gibi efsanelerin emeği var. Köşende evelallah Kado abin var. Damarlarında da şampiyon Necdet Suphi Özer'in kanı var. Şimdi oraya çık. Kanınla, emeğinle, terinle o ringin ortasına matador yaz. Biz de altına imzamızı atalım. Oraya çık ve bütün seyircinin saygısını kazan. Allah yardımcın olsun. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi.